Ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed.
Of.
My life destroyed.
Gel.
Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes.
Olay budur. Mükemmel. Oh. Hop seviyorum.
How much can I take?
Arkasında
My mind will break.
aldım. Bunlar ne böyle ya?
Will it break? Can I take? Can I be your superhero?
Farklı.
Superhero.
Selamlar arkadaşlar, ben Alperen. Balık avına geldik. Biraz geç kaldım ama olsun. Dün akşam bayağı bir yağmur yağmış. Kanalın içi falan bayağı batmış. Teknenin içi, onu düzenledim, onu temizledim. Şimdi başlayalım biz, odaklanalım avımıza. Yem Strike Pro her zamanki gibi. Şöyle ilk atışımı yapayım bakayım. Hop, aldım. İlk atışta aldı. Küçük bir balık. İlk atışta. Şöyle. Hemen bunu pense yardımıyla geriye iade edelim. Rüzgar bir yandan, ufaklıklar bir yandan. Ha? Hepiniz okey diyeceğim ben. Aksiyonumuz kötü. Lan bu ne oğlum? Aa, üçlüyü sökmüş. Oha. Arkadaşlar üçlüyü şuradan sökmüş. Ağzında şu an. Oha, manyağa bak sen. Manyağı hemen geri salıyorum. Üçlüyü sökmüş. Üçlüyü çıkardım Allah'tan ağzından. Şimdi onu tahtaya geri takacağım. Arkadaşlar o halkaya güvenemediğim için şu yanımda şu anda halka yok. O yüzden tek üçlü iğneyle devam edeceğim. Şöyle. Burada direkt.
Oradan alırım gibi geliyor ama büyük balığı hadi hayırlısı. Burada. Of. Aldım. Çok büyük. Bu rekor mu? Çok dibe gidiyor. Of. Oğlum çapaya gidiyor. Oğlum tek iğne, tek iğne. Hayır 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 hayır. Of, kamışı kıracak lan. Lan oğlum dur. Vallahi şansa dövüşüyoruz şu an. Oğlum ne zaman yorulacaksın? Dur bir. Çık aşağı indim şunu. Kepçem yok. Gel. Gel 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 gel. Gel. Hoppa. İşte bu. Olay budur. Olay budur. Dev. Çok iyi balık be. Şuna bakın arkadaşlar. Vallahi mücadelesi beni manyak derecede heyecanlandırdı. Şöyle tek kanca oturmuş. Bundan güzel birkaç fotoğraf alıp tabii ki de geri iade edeceğiz. Şu tipe bak. Çok iyi boy ya. Güzel, çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar balığımız şu. Bunu hemen şöyle geri salmayı deneyeceğim. Umarım gidersin. Aa, çok iyi boy. Of, lütfen ölme. Şuna bakın. Hop, seviyorum seni abi. Arkadaşlar hepinizden özür diliyorum. Video kapandı ya. Balık şöyle. Diğer balıktan galiba biraz daha büyük. Şimdi şuraya yatırdığımızı anlarız. Aynen, diğer balıktan bir tık daha büyük. 50'nin üzerinde 60 falan. Sağlam parça. Salmaya çalışacağız arkadaşlar bunu ya. Çok suyun içinde kaldı.
Aha, aha, lan, lan. Harbi buradaydı, tam şuradaydı bir. Battı. Kuyruk çırpışını gördüm ya batarken. Ona sevindim. Şöyle atışımı yapayım ben. Of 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 of. Aldım. Çok büyük değil ama olsun. Güzel aksiyon. Hoppa, şöyle alalım bunu hemen. Hiç bekletmeyeceğim. Hiç, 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 hiç sıfır. Şöyle. Şöyle çıkardım. Hemen saldım. Videoyu kesmeden ikinci atış yapıp ikinci balığı alacağımı düşünüyorum. Hadi inşallah. Arkasında 4, 5, 10, 15. <laughs> Sayamadım. Vallahi kaç tane balık olduğunu sayamadım. İkinci atışta alır hepsi ya herhalde. Hapşuracağım. <coughs> Allah. Hop. Hop hop hop. Aldım mı lan? Kaçtı. Bana doğru yüzmüş ilk başta. Tekrar. Kamış kırılacak. Bir şey diyeyim mi? Almasın. Ha. Çok büyüktü kaçan ama ya. Kamışın üst parça çıkmış. Oy, ne yapıyor? Oha, çok büyük. Atamadım heyecandan lan. Çok büyük balıktı. Sağlıklarımızdan bir tık daha büyüktü ya. Arkasında. Aldım. Nereye gidiyorsun? Kamışı kıracak. Bunlar ne böyle ya? Gel artık. Son bir hamleni yapma. Of, onu yapmayacaktın işte.
Gel. Gel bebeğim, gel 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 gel. İkinci olarak şöyle balığı göstereyim. 60 civarı bir balık. Çünkü o biraz hasar aldı. Yaşayacaksın ama. Yaşamalısın. Of, fena kanıyor. Roket. Hadi bakalım, devam. Arkadaşlar, elimden geldiği şekilde hızlı davranıp fotoğraf bile çekmeden geri hemen iade ettim balığı. Of, çok büyük. Güzel. Kafa darbelerine bak. Gel. Gel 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 gel. Hop. Kocaz. Güzel. Hemen geri iade. Heh. Hadi bakalım. Bay bay. Hızlı sarma yetişip aldılar ya. Artık gel. Allah Allah müdür.
Gel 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 gel. Hoppa. Renge bak. Beyaz renkte. Levkite benziyor bildiğin. Şimdi hemen geri iade edeceğiz. Bembeyaz renkte bir akbalık. Çok güzel. Roket gibi gitti. Evet, tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben Alperen. Avı bitireceğim çünkü birazcık rüzgar çıktı gibi. Güzel balıklar kandırdık. Tamamını geri iade ettik. Sağlıklı bir şekilde iade ettiğime inanıyorum. Takım bilgisinden bahsedeyim. Strike Pro midge 40F, 0.25 lider, Savage Rig Small Clips, Shimano Kairiki 0.10 ip, Okuma Epixor 20 makina, Savage Salt 1 DFR 2.7 atarlı LRF kamışı. Güzel bir av oldu.
Some days there's no one else who loves me like you used to. Some days I'm not myself. There's no one I can turn to. All the feelings that we shared are in the past. Your relationships are never meant to last.